Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aranın ardından sonra tekrar birlikteyiz. Bugün üç Aralık iki bin yirmi bir Cuma. Hayırlı cumalar. Tekrar bir vlogla karşınızdayız.
Vallahi ben anlamadım. Yine hafta sonu geldi. Bir baktık cuma, bir başlıyoruz pazartesiye. Geliyor cuma. Neyse, yapacak bir şey yok. Her geçen gün zamandandır diyelim. Görüşmek üzere.
Seyirde kalın.
Rüzgarlı bir cuma akşamında çarşıdan eve doğru seyir aldık. Yürüyüşü çok seviyoruz. Yürüme yolu da böyle araç trafiğiyle kapalı yol. Rahat oluyor. Her yerden bir araba çıkmıyor. Seviyoruz bakalım. Evin yoluna doğru gidiyoruz.
Bir vlogun daha sonuna geldik. Başka vloglarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Benim mi?